Herkese merhaba. Evrenin Enerji Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü açılımda tarot, üçlü ilişkiler, iletişim. Burada iletişiminiz yok ise iletişim olacak mı? Tüm enerjilere bakacağız. Ve ben sizin için her zamanki gibi sorular hazırladım. Sorularımı önce okuyayım size. Bakalım ilgi alanınıza giriyor mu bu sorular? Birinci sorumuz, ortak enerji alanınızda ne var? Üçüncü kişi ile arasında ne var? Üçüncü kişi ile arasında yakın zamanda peki neler olur? Size karşı hisleri ne, duyguları ne, iletişimi olur mu? Peki özlem duygusu var mı? Burada bir iletişim yoksa bir kopuk bir enerji vardır. Peki bunu hissediyor mu varlığınızı, yokluğunuzu? Özlem duygusu var mı? Ve son sorumda ortak enerji alanınızda neler olur? Yani yakın zamanda ortak enerji alanınızda neler yaşarsınız? Tek tek sorularımızı soralım. Ben kartlarımı karıştıracağım. Lütfen siz de tüm kalbinizle, tüm enerjinizle buraya gönderin. Soruları, hangi soruları söylediklerimi, hangisini merak ediyorsanız enerjinizi yollayın, niyetinizi edin, aklınızdaki kişinin içinizden ismini tekrar edin. Şimdi bakalım ortak enerji alanınızda ne var? Ortak enerji alanınızda aslında her iki taraf da güçlü durmaya çalışıyor ama burada her iki taraf da mutsuz. Hayattan zevk alamama, karışamama, ilerleyememe. Sizin tarafınızda köşeye sıkıştığınızı hissediyorsunuz. Çünkü öyle ki çıkamadınız. Aslında savaşmak istiyorsun, ilerlemek istiyorsun. Öyle bir sistem ki seni öyle bir sıkıştırmış ki çıkış yolu arıyorsun aslında ve buradan adalet de sağlamak istiyorsun. Karşı taraf daha çok böyle Daha mantığıyla, daha egosuyla giderken ama arkada o da mutsuz. Ne kadar güçlü dursa da, ne kadar mantığıyla da hareket etse de bir şeyleri başlatmak istiyor. Güçlenme enerjisi var. Buradaki enerji alanınızdaki, ortak enerji alanınızda şu an yaşanan aslında mutsuzluğunuz, üçüncü kişinin enerjisi çıkıyor. Burada üçüncü kişiye karşı tarafın belki nedir bir eylemi olmuştur, bir belirginlik sağlamış olabilir, ilerlemiş olabilir. Yani sanki bir şeyleri fark etmişsiniz. Düşündüğünüz gibi değil de arka tarafta hani böyle daha farklı bir enerji var burada. Ya da şu an bu insanla ayrıysanız, kopuk bir enerjiniz varsa üçüncü kişiyle belki biteceğini düşünüyorsunuzdur. Farklı duyumlar almışsınızdır, farklı etkileşimler. Buranın böyle daha ilerleyebilme enerjisini görmüş olabilirsiniz. Bakalım. Peki aklınızdaki kişi, üçüncü kişi ile arasında ne var? Burada neler oluyor? Bu üçüncü kişi geçmişinden gelmiş olabilir. Daha önce bir şeyleri başlattığı enerji olabilir ya da bitmiş enerji. Tekrardan hareketlendirme, emek verme karşı tarafa, bir arada olma, hem mutlu hem tutkusal anlamda. Sanki hani biten bir enerji yani ya da yok saydığınız bir noktada sanki tekrar gündemine gelmiş bu insanın. Buraya karşı attığı adımlar ve bu arada tutkusal adımlar da atmış.
Evet, 60 böyle bir enerjiyle gitmiş. Yani nedir? Yüksek enerjiyle ya da yapabilirim enerjisiyle oluşmuş bu tarafta. Sonrasında istediği gibi bir şeyler gitmemiş. Bu nedir? Duygusal anlamda aslında karşılıklı bir araya gelmişler. Belki mutlu bir tablo da çizmiş olabilirler. Buradaki duygularını şu an enerjisiyle arkasına dönmüş. Çünkü bir şeylerle farkındalığı oluşmuş. Nedir? Gerçekler çıkmış. Burada duygusal anlamda o hissettiği, o enerjiyi bulacağını düşünmüş ya da hissettiğini düşünmüş ama bir şeyler kopmuş. O ilk baştaki heyecan, o yüksek, belirgin, koşa koşa gitme, hani emek verme, isteme enerjisi bir anda bitmiş buradaki. Yani bir şey fark etmiş ve ya burada duygularının olmadığını ya da bir araya geldikten sonra bir şeyler yaşandıktan sonra o dinamiği hissetmemek de olabilir. Bakalım şu an peki nasıl bunlar? Bakın şu enerjideydiler. Ve karşı taraf bu insana ne kadar emek, bir şeyleri belirginlik sağlamak istemiş nedir? Mutlu olmak için. Kupaların ikilisi, ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak ya da onarmak bulunduğu kısmı eğer kötü bir enerji varsa. Şu an enerjiye baktığımız zaman her iki tarafta kopuk. Asılmış adam, yani duran bir enerji var. Karşı taraf daha böyle dik, ne istediğini bilen, karşı taraf sürekli üçüncü kişi iletişim bekleyen, boynu bükük, bir şeyleri belirginlik sağlamasını isteyen, şu an aralarında hem iletişim hem duygusal anlamda kopuk bir enerji var. Sorulara bakıyorum. Hepsini geçmeyeyim. Bakalım yazdığım sorularda. Şöyle, evet. Üçüncü kişiyle yakın zamanda ne olur? Arasında bu ilişki şu an bu noktaya gelmiş. Peki yakın zamanda ne olur? Şu an kopuk enerji bitiş mi olur? Yoksa burada yine bir başlangıç olur mu? Bakalım. Üçüncü kişiyle yakın zamanda neler olur?
Yakın zamanda üçüncü kişiyle arasında bitiş enerjisi verdi. Buradaki ilk baştaki en son dediğim aralarında bir kopuk enerji var ya, asılan adam çıkmışı duran tepe taklak bir enerji vardı. Her iki tarafta güçlü dursa bile. Sonrasında burada bir sessizlik, aslında kadının sessizliğinde iletişim, yani belirginlik sağlamasını bekleyen bir enerji olacak. Aklınızdaki kişi buradan ilerleme enerjisinde, çünkü başka bir enerjiye gitme. <laughs> İlginç, bu da geçmişinden bir enerji. Sonra size de bakacağım, size mi geliyor? Güçlü bir tavırla ne istediğini bilen, özlediği enerjiye gitmek isteyen ama bu yol onun için aslında biraz zorlayıcı da, tekrar o kapıya gitmek, oraya ilerlemek. Ama sonuçta burayı isteyen, yani tekrardan o döngünün başlamasını isteyen bir enerji var. İlerlemek isteyen, tekrar oradaki şansı yakalamak isteyen bir enerji var. Buradaki baktığımızda ise bakın ölüm, kılıçların üçlüsü bitiş veriyor yakın zamanda buraya. Şu an kartları karıştırıyorum. Enerjinizi yollayın evrenin enerji atölyesi. Size karşı kartlar ellerimden vallahi düştü. Heyecanınızdan kartları düşürdüm. Size karşı hislerine, duygu enerjisine ne hissediyor size? Kalp enerjisinde sizle ilgili ne hissediyor? Bayağı yüksek kartlar geldi. Sessizliği, buradaki gidişi, öyle bir sessiz ve bir hışımla gitmiş ki hiç siz bile şaşırmışsınız buradaki kopan enerjiye işte. O bitirdiği noktadan tekrar hissettiği şey size karşı özlem, evet var. Değnek ası ve büyücü, bir başlangıç yapma. Kalp enerjisinde şu an sizinle iletişim, başlangıç yapmak, ilerleme enerjisi var.
Kendini gösterme, somut adımlar. Evet, burada bakın gitmiş sizi. Buradaki enerji aslında sizde de. Bakalım siz ne hissetmişsiniz? Bu olay olduğunda sizin için de bakalım bu soruyu sormak istiyorum. Siz de çok kötü olmuşsunuz. Yani tüm hayallerin arkana dönmüşsün, ilerlemek istemişsin. Buradaki üçüncü kişinin enerjisiyle karşılaşmışsın. O kadar zihniniz ve çatışma birçok şeyle yaşamışsınız ki yani hem eylemsel o öfkeyle hem bir o kadar da arkada duygusal anlamda çok üzgün hissettiğiniz bir nokta olmuş işte. Buradaki aslında yokluk bu. Burayı artık tamamlamak, yani kupa ası tüm duygularını verme enerjisiyle gelmek istiyor size karşı. Şu kartı alalım. Peki iletişimi olur mu? Size karşı bunları hissediyorsa, bunların farkına varmışsa, peki iletişimi olur mu? Bunu eyleme döker mi? Kesinlikle eyleme döküyor. Bakın buradaki iki tane farkında mısınız? Kupa asıyla geldi. Duygusal adımlarla gelirmiş, kendini göstererek. Burada nedir? İşte sizden kopamadığını, çok özlediğini, haksızlık yaptığına kadar yani tamamen teslim olur aslında. Çok yoğun duygularla gelecek. İki kupa asını ve kupa şövalyesi burada hak ettiğini alacağını gösteren kartlar var. Peki özlem duygusu ne? Kopuk enerjide, iletişiminiz olmadığı zamanlarda, ayrı olduğunuz enerjilerde size karşı özlem duygusu. İki kartla <laughs> üçüncü kartı açmayacağım. Evet, buradaki sessizlik yok oluşun aslında büyücüyle. Sizi çok fazla özlemiş. Bu arada ikinci size karşı açılan büyücü. Bakın iki kupa ası, iki büyücü. Buradaki aklınızdaki kişi, evet, bir iletişim şu an yok. Burada kopuk bir enerji, üçüncü kişinin enerjisini yaşamış olabilirsiniz. Ama oraya o heyecanla nasıl gittiyse aynı anda hani belli bir süre sonra artık orada da tepetaklak olmuş. Yani o nokta aslında varacağı enerji olmadığını aydınlanıyor.
Orayı bitirip tekrar sizinle olma enerjisi ama bu sefer sizinle ilgili hiç olmadığı kadar hem tutkuları hem kalbi hem yaşamı, bu kopuk enerji aslında birçok şeyi fark etmiş sizin yokluğunuzla. Her şeyden önce kalbini ve sevgi enerjisini fark etmiş. Son sorumu soruyorum. Ortak enerji alanınızda ne olur? Ortak enerji alanınızda ne olur? Bakın şu an bakın asılan adam, kılıçların dokuzlusu, kılıçların ikilisi nedir? Birinizin eli kolu bağlı, hareket edememiş. Diğeriniz uykusuz geceleriniz, üzgünlüğünüz ve araftasınız ki ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. İkilemde kaldığınız durum. Ne olur peki burası, bu yaşanan enerjiler? Siz de ne kadar bu olayı yaşasanız da arkanızı döndük veya gittim deseniz de hala bekleyen bir enerjidesiniz. Nedir burada? Bir iletişim bekliyorsunuz. Ve karşı tarafta zaten yola çıkmış, buradaki olayı bitiriyor. Size bir şeyler sunmak, duygularını sunmak, sizinle ilgili zafer kazanmak. Yani buradaki kafanızdaki her iki tarafında yaşanan tüm çatışmaları, tüm olumsuzlukları artık aydınlatma, farkındalığına varma enerjisi var aslında. Ve sizi bunu gösterecek. Çok hızlı bir şekilde sizinle iletişime girecek. Bu uzun süreceğini düşünmüyorum. Bu videoya ne zaman bu arada denk geldiyseniz anın biliyorsunuz enerjisine uyumlanıyorsunuz. Hem duygusal hem de tutkusal anlamda çok hızlı bir şekilde sizinle iletişime girip ve bunu gösterme enerjisinde. Bakalım peki son dedim ama sizin için de bir soru sormak istiyorum burada. Siz ne olacaksınız peki? Buradan ne göreceksiniz? Şöyle soralım, burayı teyit edelim. Hani onaylatalım mı? <laughs> Aklınızdaki kişiyle yakın zamanda size hangi enerjiyi gösterir? Hadi bakalım bunu teyit edelim. Aynı şekilde mi geliyor? Bu kadar hızlı, bu kadar duygularını gösteren bir enerji mi oluyor?
Diğer kartlardan da açalım. Kılıçlar, evet. Bu arada evet, dengeleniyorsunuz, güçleniyorsunuz. Ve bir şeylerin, bakın burada yine kılınç ası, kılınç şövalyesi. İlk başta aranızda böyle gerginlik, çatışma olabilir. Ama sonrasında güçlenme, yani denge sağlıyorsunuz. Buradaki çatışmayı siz yapabilirsiniz. Siz konuşabilirsiniz. Yaşadığınızı bunca zaman buradaki olayla ilgili ya da yüzleştiğiniz ya da haksızlığa uğradığınızı. Ne konuşursanız konuşun, kazanan sizsiniz. Çünkü güç kartı. Tamamlanacaksınız ve dengeyle beraber. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.